İyi akşamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kendi okuduğum kitaplardan e, size de yarar sağlayacak olabileceğini düşündüğüm e, iki önemli kitabı anlatmak istiyorum. Video çok uzun olmayacak. Zaten hani böyle ilerleyip tık tık atlamanıza gerek yok. Hızlıca anlatıp geçebileceğim bir video olacak kendisi. E, bu kitapları siz daha çok e, lisansüstü eğitim için e, kullanacaksınız ve bu amaçla okumanızı tavsiye ederim. Tabii ki hani illa böyle söyledim diye e, yüksek lisans doktora da okuyacağınız e, anlamına gelmiyor. Her zaman okuyabilirsiniz. Çünkü okumak iyi bir şeydir. E, bu iki kitap özellikle yüksek lisansa başlayacak ve e, doktora yapacak arkadaşların e, araştırma süreçlerinde yapacakları deneylerde ya da özellikle yayın yazımı, hani tez olur, e, proje olur, e, derleme olur. Yani akademik her e, verilerinde ellerine güçlendirebilecek güçlü bir data olarak kullanabilirler. Kitaplar e, nispeten uygun. E, hani böyle rahatlıkla alabileceğiniz, artık her şey çok pahalı olduğu için e, yani nispeten uygun kitaplar ve ikinci elini ya da sahaflarda e, gezerek daha uygun fiyatlısını bulma şansınız çok yüksek arkadaşlar. Kitabın e, birini nereye koyuyorum? Şuraya koyuyorum. Şurada şu an. Buradan gördüğünüz gibi e, Akademik Etik kitabın ismi. E, Profesör Doktor İnayet Aydın'ın yazmış olduğu bir kitap. Kendisi Ankara Üniversitesi'nde Eğitim Yönetimi Anabilim Dalı'nda profesör. E, kitap iki bin dokuz yılında basılmış ve iki yüz doksan altı sayfalık, e, sizin akademi içinde uymanız gereken etik kuralları hangi, e, nasıl söyleyeyim, kurallara hangi düzende uyulmalı, ne yaparsanız doğru, ne yaparsanız yanlış şeklinde size izah eden, size öğreten güzel bir kaynak. Nacizane tavsiyem üstünü bu şey kalemler, ne derler, postişli kalemlerden, böyle renkli, e, kalemlerle önemli gördüğünüz yerleri çizerseniz ve, e, şu tarz, e, stickerlarla o bölgeleri yapıştırırsanız Sizin e, işte ihtiyaç duyduğunuzda rahatlıkla ulaşabilmenize yardımcı olacaktır. Kitap gerçekten çok iyi, kaliteli. E, hocama teşekkür ederim. E, akrabam değil bu arada. E, soyadı benzerliği. E, iyi bir kitap. Okumanızı dediğim gibi tavsiye ederim. Bununla ilgili benim bir YouTube videom da var. E, İntihal diye. O video ile birlikte, o da şurada bir yerde çıkacaktır şimdi. Onunla birlikte izlerseniz, okursanız daha net sonuçlar alabilirsiniz. Çünkü e, akademik alan inanılmaz bir e, vasatlık içinde. Artık yadsınamaz bir gerçek. Yani bunu saklayacak ya da gizleyecek ya da ay söylemeyeyim başıma bir şey gelir e, diyecek bir durumu yok. Artık her şeyde olduğu gibi o da bitmiş gitmiş durumda. E, üretim yapan hoca yok. Kaliteli hoca yok. E, alanında uzman hoca yok. E, yani sadece para için orada olan, sadece makam mevki için orada olan binlerce hocalar, hoca var. Yani şöyle güzel bir yetki verilse bana hepsinin canını okurum. Yani hepsi direkt mesleği bırakmak için uğraşır ama günümüz Türkiye'si yapabilecek bir şey yok. Ee, olan gençliğimiz oldu. Neyse, fazla detaya girmeyelim. İkinci kitap, e, yine onu şurada görüyorsunuz. E, Araştırmanın Alfabesi. E, Doktor öğretim üyesi Yasin Ramazan. Kendisi e, din felsefesi anabilim dalında e, öğretim üyesi. Kitap iki bin bir yılında basılmış ve yüz doksan, yüz doksan dört sayfa arkadaşlar. Bu kitapta da sizin e, bir araştırmada, e, araştırma, yani bir hipotez kurarken ya da bir problemi çözmeye çalışırken e, felsefi açıdan da yaklaşılmış. Burada çok güzel bir kaynak. Nasıl bir sürece girmeniz, nasıl bir yol izlemeniz, işte nasıl işte bölümleyerek sonuca da daha hızlı varmanıza yardımcı olabilecek kitaplar. Kitapların ilki Akademik Etik kitabı. İnternette böyle üstünkörü araştırdım. yüz otuz beş T L ama dediğim gibi daha uygun fiyatlı bulabilirsiniz. Araştırmanın Alfabesi adlı kitapta elli T L'ye var. kırk dokuz kırk beş, hani kargo ücretiyle birlikte ne kadara gelir bilmiyorum. Ama ikisini toplasanız yüz seksen beş, yani yüzde, belki yüz elli liraya bile ikisini birlikte alabilirsiniz. Sahaflarda ya da, e, dediğim gibi böyle aktar şey, hmm, aktar diyorum, sahaflarda daha uygun fiyatlı bulabilirsiniz. İki kitabı da ben okudum. İki kitapta gerçekten, e, direkt sonuç alabileceğiniz ve, e, danışman hocanıza bu neydi, bu neydi, bu neydi gibi soru bombardımanından, e, bombardımana maruz bırakmayacağınız bir olay. Hele ki zaten danışman hocanız profesörse falan bittiniz. Bununla ilgili, e, bir hocamızın, e, videosu var. Akademik Link, bilirsiniz. Onu da bulursam atarım kenara bir yere. E, Yani araştırma görevlisiyken, yardımcıyken, doçentken rahatlıkla iletişim kurduğunuz hocalarınız profesör olduktan sonra e, bir moda giriyorlar. Yani aslında en kullanılması gereken, en böyle verim alabileceğimiz dönemlerde kendilerine biraz böyle çekimser yaklaşıyoruz. Türkiye diyebilecek bir şey yok. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, faydalanmışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.